Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? İteratörlerin nasıl kullanılabileceğine dair aslında bir fikir oluşturduk. Ve burada gerçekten gittik, bir list class'ı yazdık. Ve bu list class'ı ile birlikte aslında operatör overloading'i nasıl gerçekleştiriyoruz? Dinamik olmayan yapıda bunu nasıl kullanıyoruz? Aslında buna bir giriş yaptık. <clears throat> Ve biz burada ne dedik? Bakın, hep şu öngörüyü attık ortaya. Aslında buradaki bütün parametreler, bizim bu ifadeye verdiğimiz parametrelerin hepsi iteratör türünden. Ve bunların algoritmaları, bakın arkadaşlar, nerede kodlanıyor? Tamamen compile time'da aslında bize veriliyor. Çünkü bakın, S T L'de her kullandığımız şeyde biz tamamen neye odaklanıyoruz aslında? Efficiency'ye odaklanıyoruz. Yani aslında verime odaklanmış oluyoruz. Aynı şekilde bakın, S T L'in içerisinde aslında biz ne yapıyoruz? Dikkat edin, bakın burada ben hep pointerlarla alakalı örnekler verdim. Ama size hiçbir zaman için exception handling ile alakalı hiçbir şey anlatmadım. Genelde arkadaşlar bunları zaten compile time'a ait olduğu için exception handling mekanizması aslında burada detaylı bir şekilde çalıştırılmıyor. Neden? Çünkü bakın, bu hata yakalama, hata ayıklama kodları aslında runtime'da aslında bizim için daha önemli bir hale geliyor. Ve dikkat edin bakın, S T L tamamen bir objeden oluşuyor ama bu obje tamamen semantik. Referans türünden değil arkadaşlar. Yani mantıksal olarak aslında biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Bir ifadenin türünü, tipini belirlemeye çalışıyoruz. İfadelerin hepsi bakın burada kopyalanıyor. Bütün değişkenler. Siz aslında atıyorum bir template class t'nin içerisine bir değer verdiğinizde bu t'yi buluyor. Ama bulduktan sonra bunların hepsinin copy'sini alıyor. Neden copy'sini alıyor? Çünkü onu başka bir yerde farklı bir container'ın içerisinde kullanmak zorunda kalabilir arkadaşlar. O yüzden bakın, buradaki bütün container elementlerinin hepsi aslında dinamik. Ve bundan dolayı da arkadaşlar aslında buradaki her şey destruct edilmeli bakın burada. Bundan kesin eminiz. Bu yüzden bakın, biz S T L'in içine girdiğimizde elli tane kod yazmak yerine bir tane kod yazdığımızda çalışıyorsa, runtime'a değil derleyici zamanına ait olduğu için aslında bu exception handling'den kaçıyorsak ve gerçekten S T L'in içerisinde bir obje geçtiğimizde bu objenin referansı, yani kendisi değil copy'si alınıp bu işlemler bunun üzerinden yapılmaya çalışılıyorsa aslında biz ne yapmalıyız? Bir kere dinamik olarak yarattığımız her şeyi geri vermeliyiz. Exception handling'i çok aktif bir şekilde kullanamıyoruz. Neden? Çünkü compile time'a ait ve S T L'in içerisine bir kodla biz elli tane aslında durumu, yani farklı türlerden generic bir ifadeyi aslında burada kullanıma açabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Peki biz ne görmüştük bir önceki derste? Ben şöyle bir yıldız ifadesiyle aslında bunları ayırayım. Şu şekilde. Bizim bakın neyimiz vardı? Bir template'imiz vardı. Class iter türünden bir ifade tanımlıyordum. Ben bir void display fonksiyonunu buraya yazsam. Bu void display fonksiyonu yazınca iter'in beg'i türünden başlangıcı ve iter'in end'i türünden aslında ifadeleri buraya verebiliyorum. Aynı şekilde bakın while'in içerisinde biz pointer aritmetiğinde beg eşit değilken end ifadesini yazdığımızda cout'un içerisinde yıldız beg artı artı ifadesini buraya koyup bir boşluk bırakıp aslında bu işlemleri gerçekleştirebiliyorduk. Bakın display fonksiyonunu biz tamamen bu şekilde yazabiliyorduk. Bundan farklı şekilde de yazabiliriz bu arada. Ama bakın dikkat edin, biz hep yaparken ne diyorduk burada? Bakın buradaki all operators diyorum bakın. Tekrardan söylüyorum. Bu operatörler neler? Eşit değildir operatörü. Artı artı operatörü, yıldız operatörü. Bunların hepsini bizim overload etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın biz bunları eğer overload etmezsek bu class'ın içerisinde hiçbir şey çalışmazdı. Ki ben onu size aslında örneğiyle gösterdim. Çünkü bizim burada verebildiğimiz, yapabildiğimiz her şeyi aslında biz bunun üzerinde yapabiliyoruz. Yani S T L hem has an application on both dynamic and static array. Yani bizim S T L'imiz hem dinamik dizilerde, yani anlık olarak, reel zamanlı olarak, runtime'lı olarak çalıştırılan ifadelerde gerçekten kullanılabiliyor. Aynı zamanda statik array'lerde, yani bizim bir önceki derste yaptığımız aslında örneğin içerisindeki array yapısında kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın gelin bunu bir örnek yapalım. Şurada geliyorum bakın. Bir include ifadesi koyuyorum. Iostream'imi koyuyorum buraya. Bir list e, sınıfını burada kullanalım. Yine namespace'imin içerisinde S T D'yi ekleyeceğim. Ekledikten sonra bakın int main ifadesini buraya koyuyorum. Koyduktan sonra return sıfır ifadesini buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi bakın normalde benim ne yapmam gerekiyor? Sallıyorum bir list türünden ben burada bakın arkadaşlar list türünden bir string buraya oluşturup slist olarak tanımlayabilirim. Ben bunu yaparsam burada derleyicide bir hata alır mıyım? Kesinlikle almam arkadaşlar. Neden? Çünkü benim listim zaten slist'i tanımlayabilecek şekilde benim için yazılmış. Bakın buradaki mekanizmada hem template var burada hem de gerçekten ne var? Bu listin slist'in içerisinde default bir constructor'ı var bunun. Bir önceki derste biz bunları tartıştık ya. <clears throat> Artık bu dile böyle bakmamız gerekiyor. Eğer ki slist bursa varsa buna ben pushback fonksiyonuyla arkadaşlar ne yapabilirim biliyor musunuz? Kelime ekleyebilirim. Mehmet gibi bir ifadeyi buraya koyabilirim.
Şimdi bakın, dikkat edin. Const char yıldız ptr değerinden bir tane ifade burada alabiliyor basic string'in içerisine. Bakın, burada bu pushback overload edilmiş. Overload edilen ifadenin içerisine bakın. Std string'in basic string'in içerisinde bakın. Şu template'i kullandığı için bunun içerisinde bakın string kullanılıyor. Internal variable is used as string. Ama bakın, slist'in pushback'i sadece bir overload'lu. Bu da list possess as list feature diyorum bakın buraya. Yani bakın, bunun içerisinde string karakterlerinin aslında sınıfının değerleri kullanılırken bu pushback'in içerisinde aslında ne kullanılıyor? Tamamen listin içerisindeki ifadeler kullanılıyor. Aynı mantıkla bakın, ben slist'in içerisinde bir daha pushback yaparsam ve buraya da gelip mesela Ammar yazayım. Ammar olsun. Bunun içerisine ben bunu koyarsam ben bunları zaten düzgün bir şekilde yazdırıp ifadelerini implemente edebiliyor olmam gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Normalde bakın biz ne yapıyorduk? Aslında şöyle bir ifade yazıyorduk, değil mi? List'in string'i türünden şöyle gelip iteratör tanımlayıp burada mesela iter gibi bir ifade ben tanımlıyorum buraya. Iter'i ben buraya tanımladığımda bakın, dikkat edin. Bir önceki derste göstermiştim. Demek ki bu iter'in ya da iteratör sınıfının has a default bir constructor varmış bakın burada. Her, her sınıfın olmak zorunluluğu yok arkadaşlar bakın. Eğer burada iter varsa ben bunu ne yapabilirim? Bir for döngüsüyle aslında şunu yapabilir miyim? Auto diyorum bakın buraya. I eşittir diyorum. Burada slist'in bakın slist'in ya da auto iter diyeyim burada. Slist'in begin değerini buraya alabilirim. Iter eşit değilken slist'in end değerini buraya alabilirim. Ve iter'i her döngüde arttırabilirim. Arttırdıktan sonra bakın ben bu cout'un içine gelip bunu yazdırdığımda yıldız iter deyip end'leyi buraya koyduğumda aslında arkadaşlar burada bir hata çıkarmadan bunu çalıştırmasını beklerim ben bunu. Ama bakın dikkat edin. Eğer ki biz Mehmet ve Ammar'ı burada yazdırıyorsak biz bunları yaptığımızda bakın bu auto'nun içerisinde iter'in içerisindeki türe bakın. List'in string'inin iteratörünün türünden iter'e aslında bu cast ediliyor burada. Begin'in içerisinde aslında bu veriliyor. Dikkat edin bakın ben burada neyi yüklemişim? Eşit değildir'i yüklemişim. Artı artıyı yüklemişim. Yıldız operatörünü aslında burada yüklemişim. Eğer ben bunları zaten yüklemeseydim zaten bu döngünün içerisinde ben bunları kullanamayacaktım arkadaşlar. Peki biz bir display fonksiyonu buraya yazmak istesek nasıl yazabiliriz? Bakın ayrıyetten bak şunu da yapmış adam. Burada da şu bitwise operatörünü yüklemiş.
Çünkü bakın string'in içerisinde karakter var. Aslında biz karakteri basabiliyoruz. Karakteri basabildiğimiz için aslında bu değerleri yapabiliyoruz. O yüzden bakın bizim buraya verdiğimiz ifadelerin içerisinde bizim öyle bir fonksiyon buraya yazmamız gerekiyor ki biz bunların hepsini çalıştırabilelim. Ama bakın burada dikkat edin, şu iter'in içerisinde eşit artı, yıldız ve artı artı ifadeleri acaba iteratörde mi yüklü yoksa başka bir yerde mi yüklü? Bakın burada üç tane ayrı sınıf kullanılıyor. Burada bakın bir list sınıfı, bir string sınıfı, bir de listin içerisinde iteratör class var. Biz bakın üç sınıf üzerinde işlem yapıyoruz burada. Ve bu üç sınıf üzerinde işlem yaparken dikkat edin bakın. Iter'in türü burada iteratör türünden. Iter'in türü bunun türünden ama bakın burada yazdırılan yıldız iter aslında bunun listenin içerisindeki string'in türünden. O yüzden biz bunları kombin hale getirdiğimizde aslında burada bakın şu operatör overloading yapılan kavramların hangisine overload yapıldığını da bizim seçmemiz gerekiyor. Çünkü bakın burada sadece yıldız iteratörde overload edilmiş değil. Yıldız ifadesi aynı zamanda string'de de overload edilmiş. Çünkü biz yıldızı aldığımızda doğal türlerde sadece char karakteri bakın yazdırabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın S T L zor bir kütüphane, anlaması zor bir kütüphane ama bakın bunu bir kez yazarsanız, jenerik hale getirirseniz bakın inanılmaz kolay. Normalde bakın şöyle bir ifadeyi yazdırmak isteseniz bayağı uğraşmanız gerekiyor. Ama burada biz ne yapabiliyoruz? Bunu fonksiyonel hale getirebiliyoruz. Bir sonraki derste ben display fonksiyonu size iki farklı şekilde yazacağım ve bunları bizim nasıl kullandığımızı aslında detaylı bir şekilde size göstermeye çalışacağım arkadaşlar.